Hepinize merhaba. Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Para Hileli Rodeo Stampede oynayacağız. Para Hileli Rodeo Stampede'i tabii ki de Google'dan APK sayesinde indirdim. Her para harcamamızda para azalmayacak, para artacakmış. Mesela 1000 para, 1000 altın harcadık. 1000 altın gitmeyecek. 1000 altın gelecek. 2000'den 1000'e değil, 2000'den 3000'e çıkacak. Böylelikle sınırsız para elde edeceğiz. Ve çok kolay ilerleyeceğiz. Bu bir seri olacak. Şöyle sesi açalım. Bu bir seri olacak. Seri düzenli olarak bu oyun gelecek. Bir süre sonra oyun biterse tabii ki de videosunu çekmeyi bırakacağız. Minecraft gelecek. Başka oyunlar gelecek. Bunlar da sıra sıra hepsi gelecek. Şöyle başlayalım. Karakterimizi de seçelim. Çok da önemli değil ama seçelim. Benim sevdiğim biri var. Bir adam tipi vardı. Onu bulalım. Tamamdır. Bu olsun. Oyunu biliyorum. Tabii ki oynadım. Bırakalım ve tamamdır. Bunu bırakıp biliyoruz yani. Tepinecek. Evet. Bu ilk videom. İlk video olmasına rağmen ilk videomu şöyle. İlk o benim ilk videom dediğim gibi. İnşallah bu oyunu seversiniz. Devamı gelecek. Yüklenirse çok hoş olur. Evet, oyun kasıyordu. 5 dakikalık olacak şekilde videolar kısa olacak videolar. Tam kırmızıyken yakaladım bu arada sinirlenirken. Nitro. Ha, yine hayvanımızın adı Nitro'ymuş, tamam. Rastgele veriyor. Keşke ismini biz koysaydık. Ben olsam Kebabil koyardım.
Şaka yapıyorum. Harcayalım. Bakın daha demin 50 olan altınımız 30 harcayıp 30 harcayıp 80'e çıktı. Direkt max diyeceğim. Evet, direkt max diyeceğim. Şu az hale geliyor olabilir. Go desem ne diyecek? Upgrade. Aslında böyle para da kasabiliriz. Bilmiyorum, şimdi 3 dakika oldu videoda, hatta 4 dakika diyelim biz ona. Daha bakın tek buffalo'muz varken sahip olduğu yere bakın. Tabii ben daha öncesinde hilesini oynadım, sildim. Sildim ben de. Normalinde oynadım. Normalinde bir sürü hayvanlar eğlenceli. Ama altın kasmak zor. Aa doğru. Şeyimiz yok. Yeteri kadar harcayamadık ha. Yeteri kadar harcayamadık mı ha? O zaman bize daha çok harcarız. Zebra yükseltelim. Şu roket dediği uzaya çıkıyoruz. Uzaydan portal açıp dinozorları yakalıyoruz yani. Çok garip. Tamam. Maxlayayım seni. Zebrayı da maxlayalım. Şu 4500 altınımız da var hazır. Max. Buffalo'yu da maxlayalım. Tamamdır. Bakın tek de maxladık. Şöyle bir oynayalım. Şimdi 12.000 altınımız oldu. Kim bilir ileride ne kadar altınımız olacak. Ormanı çok hızlı geçeceğiz. İlerleyene çok hızlı geçeceğiz. Müzikleri çok hoş. İnsan dans tutkusu veriyor böyle. Kabile şarkısı gibi. Turda oynadıktan sonra videoyu bitiririz büyük ihtimalle. Filler. O fil yeni değil ama bu fil yeni değil. Bu fil yeni değil ama o fil yeni. Aa, bu yeni buffalo. Fil zaten çıkacaktı. Ha, doğru arkadaşlar, bu arada gittikçe hayvanlarımıza özellik geliyor. Buffalo'da da böyle hızlanma, öfkeli bir koşuş ekleniyor. Oh, yanlışlıkla şey attım değil mi? Kurtarıcı ne kuş olduğunu bilmiyorum. Ama yine çakalım. Bu nedir acaba? Bakalım hemen.
Hı. Haritaya bak ama map. Harita dediği de burası. Hadi yeni kısma geçelim. Daha ben şey açmadım. Fil açmadım. Burada ostrich gelecek. Yani deve kuşu. Açalım. İki kat para. Şey var bu arada. Hayvan var ama iki kat sadece aile katlıyor. Her aile 15 veriyor. O zaman biz de şöyle bufalolarımıza bakarken videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve daha çok video gelecek yeni videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.